Oklar tersine döndü. Icardi yeni aşkını ilan etti. Benzerlik şaşırttı. Wanda Nara çıldırdı. Evlilikleri ihanet skandalıyla biten Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi ve Wanda Nara çalkantılı ilişkileriyle konuşulmaya devam ediyor.
¿Me dejas filmar? ¿Por qué no filmás?
Wanda Nara uğruna evliliğini bitirdiği 13 yaş küçük aşkı L-Gante ile yollarını ayırırken Mauro Icardi ise gönlünü güzel oyuncu China Suarez'e kaptırarak yeni ilişkisini ilan etti. Fotoğrafları gören Wanda Nara öfkeden deliye dönerken Suarez'le Icardi'nin büyük kızı arasındaki bir detay sosyal medyada gündem oldu. 2014 yılında başlayan evlilikleri ihanet skandalıyla biten Mauro Icardi ile Wanda Nara çalkantılı ilişkileriyle dünya basınından düşmüyor. İlişkileri bir dargın bir barışık giden çiftin evliliği Wanda Nara'nın kendisinden 13 yaş küçük rapçi L-Gante ile yasak aşk yaşamasıyla bitti.
Yeah. A ver, eso. Ujú.
¿Qué?
I love you.
No, no, no hablas en inglés vos.
Evliliği ve yaptıklarıyla magazin gündeminden düşmeyen Wanda Nara'nın boşanmak için Icardi'den 77 milyon euroluk servetinin yarısını yani 38,5 milyon euroyu nafaka olarak istediği de konuşuluyor. Boşanma işlemleri başlatan Mauro Icardi, Wanda Nara'nın daha önce kendisini Sivasspor forması giyen Keita Balde ile aldattığını ileri sunduğu belgeleri mahkemeye sundu. Icardi'nin ihanet iddiasını yalanlayan Wanda Nara ise yapmadığım, söylemediğim ve anlatıldığı gibi olmadığı şeylerle beni kirletmeye çalıştılar. Asla kimseyi kandırmadım, dedi. Boşanma süreci devam ederken, L-Gante ile ilişkisi dolu dizgin devam eden, hatta birlikte tatile çıkan Wanda Nara sürpriz bir karar aldı.
Los rebanco.
Los rebancos, fernebacheros.
Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Wanda Nara, "Bugün yollarımız ayrılıyor. Kendimize bakmak, işimize ve ailemize odaklanmak. Karmaşık ve sancılı hukuki durumum bu kararı almama neden oldu" diyerek L-Gante ile ayrıldığını duyurdu. Eski günlerine özlem duyan Wanda Nara, sosyal medya hesabından aile fotoğraflarını geri yükleyerek barışmak için Icardi'ye çağrıda bulundu.
Uzun süre boyunca Wanda Nara ile olan ilişkisini kurtarmak adına çaba harcadığı bilinen Icardi'nin artık geri dönülemez bir noktaya ulaştıklarını düşünerek barış çağrısını geri çevirdi.
¿Qué me filmás?
Sosyal medya hesabından çarpıcı açıklamalar yapan Icardi, Wanda Nara ile evliliğinin neden bittiğini madde madde açıkladı. Icardi açıklamasında sahte şiddet ihbarıyla evinden dışlandığını, çocuklarıyla görüşülmesinin engellendiğini, kamuoyunda kendisinin küçük düşürülmeye çalışıldığını ve manipüle edilerek evliliğin bitmesine kendisinin neden olarak gösterilmeye çalışıldığı söyledi. Wanda Nara'ya tüm kapılarını kapatan Icardi, gönlünü oyuncu ve şarkıcı China Suarez'e kaptırdı. Arjantinli yıldız, sosyal medya hesabından güzel sevgilisiyle sarmaş dolaş pozlarını yayınlayarak aşkını ilan etti. Mutluluğunu dile getiren Icardi paylaşımında, "Olmam gereken yerdeyim. En güzel hikayeler beklenmedik anlarda başlar. Kader," dedi. Güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken China Suarez'in Mauro Icardi'nin büyük kızıyla olan benzerliği de şaşkına çevirdi. Wanda Nara ise fotoğrafların ardından küplere binerek Icardi'yi takipten çıkardı.